Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere çok pratik ama çok sevilen bir tarifle geldim. Fırında tavuklu makarna yapmak istiyorum. Bunun için tencereme bir buçuk litre suyumu alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu atıyorum. Ve yarım paket makarna kullanacağım ben. Makarnalarımız pişene kadar bekliyoruz. Evet, makarnalarım pişerken bir yandan da iki yemek kaşığı kadar sıvı yağıma bir tane tavuk göğsünü böyle kuşbaşı şeklinde doğradım. Tavuklarımı da soteleyeceğim. Şöyle sulanıp suyunu çekene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, makarnam pişti. Şimdi suyunu süzeceğim onun. Bu arada tavuklarım da sulanıp suyunu çekti. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum tavuklarıma. Yine aynı bir tutam kekik ekliyorum. Ve benim için olmazsa olmaz, tavuğa çok yakıştırdım. Yarım çay kaşığı kadar da köri ekliyorum. Ve birkaç dakika daha bu şekilde kavuracağım tavuklarımı. Birkaç dakika daha kavurup bir kenara alacağım. Şimdi beşamel sosumu hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağımı tencereme alıyorum. üç yemek kaşığı da sıvı yağımı. Yağım eridi. iki yemek kaşığı da unumu ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar unumu kavuruyorum.
Unumu yeterince kavurdum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Varsa evinizde kullanın, yoksa kullanmanıza gerek yok ama muskat rendesi yapıyorum ben. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim mutlaka. Ve iki su bardağı sütümü şimdi ekleyeceğim. Koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Beşamel sosum da hazır. Artık birleştirmeye geldi sıra. Evet arkadaşlar, makarnalarımı süzdüm. Yine aynı tencereme alıyorum. Sırasıyla üzerine tavuklarımı, beşamel sosumu ve biraz böyle içine de ben kaşar koymak istiyorum. Üzerine de kaşar koyacağız çünkü. Güzelce hepsini harmanlıyorum. Güzelce harmanladıktan sonra fırın kabıma aldım ben. Son olarak üzerine de kaşar rendesi serpiştiriyorum. Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında kaşarlar eriyip kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, fırında tavuklu makarnam hazır. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Yapacak arkadaşlara, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.